Gördüğünüz gibi dostlar, geldik yine bir yerleşim yerine. Yavaş yavaş aşağılara doğru indikçe yeşillenmeler başladı. Yeşillikler görüyorsunuz. Sular şarıl şarıl akıyor. Mis gibi sular, vay. Köpüklü sular. Burada herkesin evinin önünde karavan bile var ya. Adamın ne ihtiyacı varsa burada. Güzel yerler. Burada insanlar farklı tarzda yaşıyor demek ki. Onların yaşantılarını merak etmiyor da değilim yani. Evet, şu gördüğünüz sağdaki göletin önüne çekilmiş bir set, suları orada toplamışlar. Hemen onun üstü gölet. Altında güzel bir köy var. Yerleşim yeri var. Yavaş yavaş ağaçlar görünmeye başladı. Düze iniyoruz. Bayağı bir yokuş aşağı indik. Kahvaltı mı yapsak, ne yapsak? Buralar güzelmiş. Şöyle güzel manzara eşliğinde çayımızı kahvemizi içsek. Biraz açılsak. Wow, burada ne var? Bariyer mi var burada? Evet, buraya köye giriş ücretli mi ne? Burada bizi kamera çekti. Niye çekti acaba? Buradan geçiş de mi ücretli? Evlerin çatıları bakın yemyeşil. Toprak çatılar. Güzel bir yer. Köy gayet güzelmiş. Güzel bir yerleşim yeri. Dağların arasında yayla gibi bir yer. Her döndüğümüz viraj farklı bir manzaraya çıkıyor. Her manzarada kartpostallık yani.
Çok muhteşem yerler buralar. Vay. Bir kilometre ileride yine bir kamp alanı varmış. Sevgili dostlar, buralarda kamp yerleri çok. Çok fazla. Park alanından çok kamp yeri var. O kadar çok ki buralarda her türlü ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Karavancılar burada genelde birbirlerine selam veriyorlar. Bazen de umursamıyorlar. Her taraf karavan çünkü. Burada bir köy daha var. Hele şu yolların güzelliğine bakın. Vay vay.